Sözüm geçmez oldu artık gözlerime. Ben bu tesbihi dizene kadar bu ip eskir. İp eskimese ömür eskir. Eğer var ise. Belli ki bir sözüm var idir. De hele.
Müsaade buyurursanız bir mesele hakkında konuşmak isterim şeyhim.
Anlat hele, ne ola ki?
Yunus ile alakalıdır şeyhim.
Ne olmuş Yunus'a?
Günler haftalar olmuştur başına gelen görünmez kazadan sonra.
Kaza görünür de görecek insan gerek. Kiminin gözü kör bizim gibi, kimi de kendini kör eder kibrinden, benliğinden. Ya ne olacak idi? Ufacık, tefecik, çelimsiz, dermansız vücudunla biner isen ejderhanın sırtına. Nasıl zapt edeceksin sen o ejderhayı? Nefisten bahsederiz elbet. Sen binmişsen kendini tartmadan yedi başlı ejderhanın sırtına, attan da düşersin, yerden da uçarsın. Sen ne der idin? Söyle hele. Düşen düştü.
Misafirlik uzayanda külfete döner şeyhim. Diyeceğim o ki, müsaade buyurun, Yunus'u alalım, hücresine götürelim. Valide Sultan'a, Bacı Sultan'a, dahi size yük olmaya daha fazlaca.
Can cana yük olmaz, candaş olur Kasım'ım. Hele bir aça gözlerini. Sonrası Allah kerim. Bu sözü de atamam dilimden bir türlü. Sonrası Allah kerim de evveli ne ya? Öncesi değil mi ola ki?